Gerçekten kelimelerin kifayetsiz olduğu, kelimelerle yaşadığımız üzüntüyü anlatamayacağımız bir andayız. Sadece meclis üyemiz değil, çok kıymetli bir abimizi kaybettik. Onu bugün ebediyete uğurlayacağız hep birlikte. Çok dürüst, bizim aramızda en merhametli, belki en uyumlu, hep sorunları çözmeye yönelik çalışmalar yapan, arada bir kırgınlık olsa bu kırgınlıkları çözmek için uğraşan bir abimizdi. Onu kaybetmek gerçekten çok üzücü oldu. Ölümlerin hepsi gerçekten zor ama ani ölümler daha etkiliyor insanı. Bunu hepimiz dünden beri yaşıyoruz. Ben ailesine sabır diliyorum. Çok kıymetli abimizin mekanı cennet olsun inşallah. Yattığı yerde rahat etsin. Onu hep gülen yüzüyle hatırlayacağım. Bana hep şey derdi, gülmek sana çok yakışıyor, sakın sinirlenme, kendini üzme, hiçbir şey için yıpratma. Her beni gördüğünde aynı şeyi söylerdi. Sana gülmek yakışıyor, hep gül ne olursun derdi. İnşallah onun sözünü tutacağım. Çok pozitifti çünkü gerçekten çok pozitif bir insandı. Yüzüne baktığınızda sinirli olsanız bile siniriniz yatışırdı. O kadar gülen bir yüzü vardı İsmail abimizin. İnşallah bize uzaktan gülerek bakıyordur yine. Ben hepinize sabır diliyorum. Tekrar mekanı cennet olsun diyorum.
Kullarından eyle ya Rabbi. Bizler de ölüm haliyle hallendiğimizde bir cümle geçmişlerimize rahmetinle, merhametinle, affınla muamele eyle ya Rabbi. Amin. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İbadetlerimizi bilhassa İsmail abinin ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Evet, Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun.
Bu merhuma rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Geride bıraktığı ailesine, çocuklarına, akrabalarına, komşularına Rabbim sabrı cemil ihsan eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالناس لا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
القرآن العظيم ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Hatmul Kur'an ve şerrifna bi şerafeti hatmul Kur'an ve elbisna bi hıl'ati hatmul Kur'an. Fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya ya zel fadl vel ihsan. Allahümme.